İlk başta çok, çok ön yargılarım vardı. Hüseyin Hocama da bahsettiğim gibi. Çünkü şey bahsetmişti, yani orada izleyebilirsiniz Instagram'dan insanların yorumlarını diye. Dedim yani o an beni de çıkarttınız. Asla ben size kötü diyemem yani. Tabii ki iyi diyeceğim. Kim kötü der ki? Ama açık söyleyeyim, ilk dersten sonra hiçbir şey kalmadı. Yani Hüseyin Hocama güler yüzü, bilgileri böyle hiç saklamadan olduğu gibi hepsini aktarması, samimiyeti. Saat sekiz buçuktaki güler yüzü saat gece bir buçuk ikide de vardı. O nezaketi, o kibarlığı, öğrencilerle birebir ilgilenmesi, tüm soruları defalarca sormuş olmasına rağmen güler yüzle tekrar cevap vermesi. Şöyle söyleyeyim, benim ders çalışma imkanım olmadı. Ama derste o kadar güzel pekiştirme yapıyor, o kadar güzel böyle eksik kalan soruları defalarca soruyor ki o açığı çok güzel kapatıyor. Yani onu nasıl öğrendiğini bile anlamıyorsunuz. Gerçekten hipnozlu olmuş bir şekilde yani. Zaten eski öğrencilere davranış tarzınızdan bile belli aslında ne kadar nezaketli, kibar olduğunuz, içten olduğunuz. Böyle bitmesin, devamı gelsin. Bu beş gün sonra nasıl bir boşluğa düşeceğimi tahmin bile edemiyorum.